Gel Merve gel.
Geldim.
Hemen şu halıyı kaldıralım yerden.
Hemen kaldıralım.
Hemencik dürüyorum. Tepsilerin biraz...
Dün akşam yaptım onları.
Anladım. Ne yaptın dün akşam?
Ne yapabilirim?
Her şeyi dün akşam yaptın. Kız sen dün akşam ne yaptın bu evde?
Ama ama sipariş de hem poğaça hem kurabiye vardı. Üst üste geldi. Mecbur onları yaptım, verdim. Onları yıkayamadım yani, olmadı.
Tepsiyi ona bağladık. Peki fırın?
Fırını da iki hafta önce silmiştik.
Peki sen ne zaman böyle tam olarak eve vaktini ayırabiliyorsun?
Hiçbir zaman.
Hiçbir zaman.
Yani gece diyelim, on ikiden sonra. on ikiden sonra da çok gürültü yapamıyorsunuz zaten. Benim de bir...
Ama fırını temizleyebilirsin da.
İşte bunun da temizlenmesi için mesela ılık olması gerekiyor. O an
Yok hiç ılığa gerek. Yağ sökücüyü sık telle. Ilık mılık yok.
işte benim yağ sökücüm ona etki etmiyor. Bendeki mesela daha etkili bir şey, ılık olması gerekiyor. Bir türlü de...
Oradan bana yağ sökücüyü ver Merve, ver. Ben gece bile süpürge açmadan kova suyla bütün evi silip geçip gidebiliyorum. Yani bunun saatten ilgisi yok.
Tamam, onu, onu
Ben bu bahaneyi kabul etmiyorum. Şimdi şu fırını terlemek kaç dakikamı aldı?
on dakika.
Kaç dakika? on dakika. on dakika yani bunu terlesen ne olurdu? Oh! Hele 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 hele. Oo! Kız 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 kız. Babacanı çıka çehre. Burası fırın kız. Bunu senin için değil. Ben normalde temizliğe gittiğim evlerde hep böyle söylüyordum da. Elleriniz yanlarınıza düşüyor kız. Geberdiniz mi ki buna bir bez vurasını? He? Ya Allah'ını seversin sen.
dokuz senedir o kapağı ilk defa çıktı.
Sus öyle söyleyip iyice beni herslendirme sus.
Ama çıkmıyor. Gerçekten çıkmıyor. Çıkartamadık biz onu.
Merak da mı etmedin? İnternetten video da mı izleyeyim demedin?
Yok.
Allah canını almasın sen.
Direkt camını söküp temizledik.
Evet. Sıkın. Haksız yorum yapan yarışmacılar için sıkın. Kendi evinin bakma somsuğuna çıkardan yünsene yarışmacılar için sıkın. Telleyin. Telleyin. Tuvalet kağıdı kaç para olmuş telleyin. Marul on altı lira olmuş telleyin. Maydanoz beş lira telleyin. Heh, bebek mamaları pahalı telleyin. Savaş çıktı bir de başımıza. Putin için telleyin. Düzgün düzgün yerinizde durmuyorsunuz. Orayı burayı bombalıyorsunuz. Derdi bizi alıyor ondan sonra çıman. Senin attığın bomba yüzünden benim ayağıma girdiğim dona kadar zam geliyor. Ben hiçbir şey anlamadım. Koca dünyayı dar ettiniz. Sığamadınız koca dünyaya. Biz çıkalım sana kalsın buralar. Yani herkesin ülkesi var zaten. Hepimiz sınırımızı çizmiş. Herkes sofrasına oturmuş. Oturun yiyin geçin gidin. Üç gün sonra öleceksiniz ya. Allah Allah. Biz, bize kimse dokunmazsa biz kimseye dokunmuyoruz. Yani büyük bir ordumuz var ama biz gidip kimsenin de hadi biz burayı işgal edelim demiyoruz.
Olmaz tabii. Ama toprak bütünlüğümüzü tehdit edecek birileri günün birinde karşımıza dikilirse de cevaplarını en sert şekilde veririz Kadir.
Canım sıkılırsa canınızı sıkarım. Bakmayın siz öyle bizim içeride birbirimizi arada yediğimize. Biz babadan kalma elli metre arsayı bile altı kardeş bölüşemiyoruz. Millet kavgaya tutuşuyor, mahkemelik oluyor. Öyle toprak işi oldu mu bizde sıkıntı, ben size diyeyim. Hele o bezi bana bir yıka da sık ver. Öyle geldik içeri giriyoruz. Eee, boşarsa mı buralar? Yani sadece askere de gerek kalmaz. Vallahi teyzeler ayağındaki lastik ayakkabı çıkarttı gibi kafaya yersiniz.
Kız sen ne güzel fırın tepsisi terliyorsun öyle. Bebek poposu yıkar gibi. Allah seni kahretmesin.
Ama kollarım tutmuyor.
Gece felç geldi kadına. Yani Merve şu an bu benim yaptığım temizlik var ya.
Evet.
Öyle bir temizlik.
Evet, çok güzel oldu. Eline sağlık.
Evet, bulaşık makinesinin filtresini söktüm ama...
Merve Hanım da bebeğinin yanında galiba Kadir.
Merve bebeğin yanına git, hazır Merve bebeğin yanına gitmişken ben şimdi içindekileri söyleyeyim yani. E şimdi Merveciğim tamam her şeyi anladım da bu bulaşık makinesini boşaltıyorsun sonuçta sen haftalık. E boşaltırken insan şunu da bir çekmez mi Merveciğim? Ah gidi beni beni, ah gidi beni. Baksana.
Bak duyuyor musun, çocuk ağlıyor Kadir. Mesela diyelim ki evlenmişsin. Eşin işte, sen de evlisin. Çocuk da başladı ağlamaya. Elindeki işi bırakıp çocuğa bakmayacak mısın?
E mecbur bırakacağım, beş dakika gider gelirim canım.
Beş dakikayla olmaz bu işler.
Ne yapacağım ya? Ben de Fatma Girik gibi sırtıma bağlarım tülbendinden çocuğu, eyle eyle iş yaparım. Benim babaannemin dokuz tane çocuğu vardı. Derdi ki ikisini eve koyardım, yemeklerini verirdim. İkisi, bir tanesini sırtıma bağlardım. Birini de elime alırdım, tarlaya giderdim. Yani o öylelikle çocukları büyütmüş. E babaanne diyordum ne ara ekmek yap... Düşün bak, sabah altıda kalkıyorlar. Tarlaya gidiyorlar, tarladan geliyorlar. Akşama dünyanın ekmeğini pişiriyorlar. Onun üstüne çamaşırları ellerinde yıkıyormuş. Hayır, çocuklar o zaman ağlamıyor muydu? Ben şimdi bunu anlamıyorum.
Ağlamıyorlardı tabii. Veriyorlardı şekerli suyu bebeğe. Oh mis gibi.
Şey derdi babaannem, beyaz ince tülbent var ya, eskiden emzik yokmuş. Ekmeğin içini şekerle böyle çiğnerlermiş, ezerlermiş. Onu sıkıp çocuğa ve o çocuk öyle altına da kırmızı toprağı ısıtır sererlermiş. Şimdi bezi ayrı, pişiyi ayrı, kremi ayrı. Ben biraz fazla hassas olduğumuzu düşünüyorum.
Ama bak gör, sen de baba olunca bunların hepsini yapacaksın Kadir. Çok atıp tutuyorsun bu konu hakkında.
Sen zaten beni yeterince büyük konuşturtturdun.
Allah'ım inşallah sana alerjik bünyeye sahip bir çocuk vermesin de.
Selamun kavlen sus. Vermesin, Allah vermesin.
Yalnız bugün bu mutfakta ne yemekler yapılacak Kadir?
Yemek konusunda çok iddialı yarışmacı. E bu konuda da para kazandığına göre milletin ağzına laf vermemek için eminim iyi yapıyordur. Hadi inşallah sürede tam anlamıyla yetişir. Hadi bakalım kalkın banyoya gidiyoruz. Evet, banyomuz. Vallahi daha yoruldum ha. Bugün iyi geldi bana.
Yarışmacımız nerede?
Yarışma çocuğun başında çocuğu giydiriyor. Bu kadın koymadı bir saattir anne anne anne. Fayansları güzel. Şu üstüne bakmak istiyorum. İyi, o da toz değil. Şu üst kısımları da güzel. Ben eti süpürgesiyle hep şu içlerini çekiyorum komple. Araları. Hele bir de bizim camın şu, şu lastiği var ya, şuraya hep doluyor tüyler. İnce çubukla bezinle temizliyorum oraları. Süpürge verin.
Huu, töreli bundan bir kazak daha çıkar. Gel. Kız bitirdin mi çocuğun işini?
Geldi. Bitirdim.
Allah aşkına bu kadar saat ne istiyor senden?
Bilmiyorum ki, babasına verdim.
E madem babası içeride en başta niye almadı seni çağırtırdı?
Baban içeride değildi ki. Babası içeride değildi. Çocuk içerideydi.
Ha.
Babasını aradım, geldi.
Şunun arkasını da çekeyim. Banyon güzel gene. Biraz sadece kurutma makinesinin içindekiler kalmış.
Evet, onları yeni kuruttuk çünkü. O yüzden.
Hadi kalk. Kalk gidiyoruz hadi yemeğe. Hadi kalk. Sen geldin ama olsun, bizim işimiz bitti.
Peki.
Seni ben giymeye geri uğurluyorum. Hem kız çenle ilgilen.
Ama şu geçtiğimiz sürede Kadir çok önemli bir şeyi anladı Merve Hanım. Evet Kadir'ciğim, söz sende, açıklayabilirsin.
Çocuk anasına yapıştı mı bırakmaymış.
Kesinlikle bırakmadım. İçeride zor susturdum.
O tekerlekli şeyin üstüne oturtursan çocuğu gene.
Ne o?
O yürüteç miydi neydi o üstüne?
İki buçuk yaşında o.
Yürümüyor mu iki buçuk yaşında?
Yürüyor. O yürüteci altı aya kadar. Yani yedi aya kadar, sekiz aya kadar.
Ha, hiç çocuğum olmadığı için bilmiyorum. Ben beş yaşına kadar onun içinden çıkartırmam onu. <laughs> Ben lavaboyu dezenfekte edeyim, hem de ellerimi yıkayayım, sen de üstünü değiş.
Tamam.
Sonra çamaşır makinesine de bir çamaşır makinesi temizleyicisi dökeyim. Çok kıyafet çünkü yıkanıyor, evde kalabalık nüfusunuz.
Tamam. Evet, kesinlikle.
Sonra senin şu marifetlerinden bir baklava görelim. Bir düğün çorbası, bak yer yerinden oynuyor.
Peki.
Düğün çorbası görelim de en önemlisi pilav.
Pilav. Çok güzel yaparım.
Pilav. Hadi bakalım beyaz pilavı nasıl yapacaksın göreceğiz.
Göreceğiz.
Buyurun Merve Hanım, buyurun efendim, siz de uğurluyorsanız terliklerinizle birlikte.
Tamam.
Siz de çekilin, ben sonra şey ettirip geliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.